Türkiye'nin AB'ye uyum süreciyle beraber doğrudan günlük hayatımızı etkileyen gelişmelerden bahsedeceğim. Bunlardan en önemlileri 2002-2004 yılında meclisten geçen iki anayasa paketinin getirdiği değişiklikler aslında. İdam cezasının kaldırılması, işkence ve kötü muamelenin önlenmesi, kadın erkek eşitliğinin geliştirilmesi, dernek ve vakıf faaliyetlerinin kolaylaştırılması ve birçok benzeri daha. Eğer şu an küçük bir soru işaretiniz varsa hemen cevaplayayım. Evet, bu önemli adımlar da Türkiye'nin AB'ye uyum süreci kapsamına giriyor. Hatta ve hatta 2002 yılında hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye'nin tüm dünyada 91. sıradayken hemen bir yıl sonra 77. sıraya kadar yükseldiğini de söylemeden geçmeyelim. İsterseniz örneklerimizi biraz daha çeşitlendirerek neler olmuş bir bakalım. Temel haklar kapsamında idam cezasının kaldırılması, işkenceye sıfır tolerans politikası, bilgi edinme yasası gibi değişimlerle temel özgürlüklerin sınırları genişledi. Evlilik içi, evlilik dışı çocuk ayrımına son verildi. Evlilik dışı çocuğa şiddetli ceza indirimi kalktı. Evlilik yaşı 18 oldu. Kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında neler oldu? 12 hafta olan ücretli doğum izni 16 haftaya çıkarıldı. İstek halinde ek olarak 6 ay daha ücretsiz izin alınabilir hale geldi. Hamile, yeni doğum yapmış ve emziren kadın çalışanların iş yerindeki sağlığının korunmasına yönelik düzenlemeler geliştirildi. Hamile kadınlar gece mesailerinden muaf tutuldu. Cinsel suçlara verilen cezalarda kız ve kadın mağdur ayrımı kalktı. Evlilik içi cinsel saldırı suç olarak değerlendirilmeye başlandı. Evliliklerde taraflara eşit söz hakkı tanınmaya başlandı. Çocukların korunması kapsamında neler oldu? Oyuncaklar ve 14 yaşından küçük çocukların oynaması için tasarlanan tüm ürünlere ilişkin özel düzenlemeler yapıldı. 15 yaşın altında ve zorunlu eğitim dönemindeki çocukların çalışması yasaklandı. Aile içi şiddet cezalandırıldı.